Ne zamandır istediğiniz, benim böyle ara ara dörtlük dörtlük okuyorum ama tamamını bayağıdır okumuyorum. Ve belki de benden dinlemeyi en sevdiğiniz şiir. İstemem. Şiir severlere, sevmiyorum diyenlere de belki sevdiririz, kim bilir. Buyursunlar.
Gölge sizlerle.
Nicedir selamın alamaz oldun. Anladım, unuttun, yazma istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma, İstemem. Yahu sebep ne? Bilmesem, bilsem ne çıkar? Değil mi ki boşa geçti o güzelim yıllar? Aşkımı aşkına bağlasa yollar, çevremde dolaşma, gezme, istemem. Vefasız diyene düşman olurdum. Bir kızsam bin defa pişman olurdum. Zamanlar içinde artık yoruldum. Arayıp da derdimi sorma, istemem. Demek ki ihmali gurur sanmışsın. Şu yüreğimi hep aşkla vurur sanmışsın. Yılları yerinde durur sanmışsın. Aldandın derim de bana kızma, İstemem. Yaralı gönüle girilir sanma. Ölen aşk yeniden dirilir sanma. Özürle kabahat silinir sanma. Bu yonda bin yalan düzme, istemem. Bak, kapandı hesaplar. Artık açılmaz. Kırıldı kanatlar, tekrar uçulmaz. Arasan sorsan da faydası olmaz. Gel hem beni hem kendini üzme, istemem. Dünyamdan uzaksın, gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda, gelme istemem. Acılar küllendi deşilmez ki gayrı. Geciken dermanı bulma istemem. Sen peşine bin gözü takıp geçersin. Kelebek gibisin, konar kaçarsın. Bak güzelim, gün gelir ektiğini sen de biçersin. Bu kadar hercai olma istemem. Bu hızlı hayattan yorulacaksın. Zamanla elbet sen de durulacaksın. O zaman kalbini boş bulacaksın. Ömrünü bin bölük bölme be. İstemem.
Sana da çektirir gün gelir Allah. Bıkarsın hayattan dersin illallah. Acıların çok derin olmaz inşallah. Sevgisiz kal ama dayanamam. Ölme. İstemem, istemem. Gizlice peşinden izlemekteyim. Attığın her adımı gözlemekteyim. Yürekten severek özlemekteyim. Yine de sen bunları bilme. İstemem, İstemem.
Gölge sizlerle.
Gölge. Gölge.